Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Silsiletü'l-Lisan kitabının başlangıç e, seviyesinin e, birinci kitabının son beş ünitesini içine alan e, genel alıştırmalarından bahis yapacağız. Evet, şöyle alıştırmalara girecek olursak birinci e, alıştırmamız bizden sahihil hata'e fil cümel atiye gelen cümlelerdeki hatayı düzeltmemizi istiyor. Buna göre birinci cümlemizde ketebe Fatimetül vacibe demiş. Evet, burada e, fiil cümlesinde fiille fail arasında uyum olur. Dolayısıyla Fatime müennes olduğu için ketebe, ketebe şeklinde olması gerekiyordu. İkide ise ihmili hakibeten ya basim demiş. Burada erkek bir şahsa emir var. Ya ül muhataba e, bayanda olur. Dolayısıyla bunun kaldırılması lazım. İhmil şeklinde doğru cevap oluyor. Üçte ise hâze talibetü neşitatün. Evet, hâze burada müpteda, haber ise neşitatün. E, dolayısıyla ikisinden birinin birbirine uyum sağlaması lazım. Ya bunu hâzihi yapabiliriz ki burada talibe var. Hâzihi daha ağırlık kazanıyor. Hâzihi talibetü neşitatün yapabiliriz. Veyahut da hâzâ olduğu için hâzâ talip neşitun şeklinde yapabilirim. Dörtte ise el vacibu sehletün. Vacip burada müzekker, haberi de müzekker gelmesi lazım. Ta'yı merbutayı siliyorum. Beşte ise tazharul kameru fissema. Evet, ay gökyüzünde çıkıyor derken kamer müzekker bir kelime. Dolayısıyla fiilinde yazharu şeklinde uyum sağlaması gerekiyor. Altıda ya'melur raculune tavalen nehar. Adamlar gün boyu çalışıyor derken evet, isimler e, kurallı mı kuralsız mı e, sözlükten veyahut da semai Araplardan duyduğumuz şekilde biliriz. Racül kelimesi arkadaşlar çoğulu kırık çoğuldur. Ricalün şeklinde olması gerekiyor. Raculun e, diye bir kullanımı yok. Yedide mâzâ kânetin netice. Sonuç neydi derken netice müennes, bu da kânet. Mâzâ kânetin netice şeklinde olması gerekiyor. Sekizde ise el-ehâru minet tavile. E, çiçekler masanın üzerindedir demek istiyor. Dolayısıyla minin yerine ala yazarsak doğru cevaba ulaşmış oluruz. Diğer alıştırmada ise da'il kelimetelleti beyne kavseyn mekanel kelimetelleti tahta hat. Evet, parantez içinde verilen kelimeyi altı çizili kelime yerine yazacağız. Gereken değişikliklerle beraber diyor. Buna göre Safara Mahmudun ila Pakistan. Evet, Zeynep koyarsak tabii ki fiil cümlesi olduğu için fiil ile fail arasında uyum var. Safarat Zeynep'u şeklinde yapabiliriz. İkide ise feriha Kasimun bi fevzi ferikihi. Kasım takımının başarısından sevindi. Yine Leyla'yı koyduğumuz zaman fiil ile fail arasında uyum var. Ferihat Leyla olur ama tabii buradaki zamir de öncesinde Kasım'a gittiği için zamirin de müennes şekline dönmesi gerekiyor. Fiil ile fail arasında, zamirle ismi arasında uyum aramamız gerekiyor. Üçte ise tersün meysun şeceraten kebiraten. Evet, burada tam tersi bayan bir isim erkeğe dönüştüreceğiz. O zaman e, tersümü olur, yersümü. Tabi diğerlerinin konuyla bir bağlantısı yok. O şekilde olduğu gibi kalıyor. Dörtte ise iclisi alel kürsüye line, line'ye seslenmiş e, Muhammed yaptığımız an iclisi'deki yaül muhatabayı atmamız gerekir. İclis şeklinde doğru cevaba ulaşırız. Beşte ise yekudu Cabirun seyyareten kaviye. Evet, güçlü bir, sağlam bir araç sürüyor Cabir. Tabi burada güçlü bir araç demeyiz, sağlam bir araç deriz çeviride. Bayana döndürdüğümüz zaman yekudu muzari harfi y, t'ye dönüşür. Evet, tekudu, suadu şeklinde yaparız. Evet, karşı sayfaya baktığımız zaman havil külle kelimetin minel kelimatil atiye marraten ila müsenne ve marraten ila cemi. Evet, e, gelen kelimelerden her bir kelimeyi bir kere ikil, bir kere de çoğul yap diyor. Haletün, haletani, halet şeklinde yapabiliriz. Musab, yaralı, musabani, musabune, mahir, yetenekli, mahirani, mahirune, mil'aka, kaşık, mil'akatani, melaik. Evet, bu sanki melaike'ye benziyor ama buradaki ayın arkadaşlar. Evet, racülün, raculani, ricalün, kuralsız demiştik. Salikun, hırsız, sarikani, sarikune, sa'i seyyah, saihani, saihune, sınaatün, sınaatani, sınaat şeklinde yapabiliriz. Evet, diğer bir alıştırmada ise da hattan tahtel mübteda ve hattan tahtel haber fil cümel atiye. Yani mübtedayla haberi bulmamız istenmiş. Bir de vaktul utleti kasirun. Evet, burada vakit mübteda, kasir ise haberi, yani tatil vakti kısadır. Tabi Türkçe olarak düşünseydik tatil vaktini e, özne olarak alacaktık. Ama Arapçada arkadaşlar isim tamlamalarının tamlayan ve sıfat tamlamanın sıfat ögesi cümlenin ögesinden sayılmıyor. İleride göreceğiz. Tamlamanın ögesi sayılıyor. Dolayısıyla utle kelimesini herhangi bir şekilde çizmiyoruz. İkide ise el kütübül kadimetü nadiratün, eski kitaplar nadirdir derken şurada sıfat tamlaması görüyoruz. Sıfatı bizi ilgilendirmiyor. El kütüb isim olduğu için müpteda oluyor. Nadire ise haber oluyor. Gördüğünüz gibi tamlayan ve sıfat ögeleri cümlenin ögesi olarak saymıyoruz. Türkçeden farklı olarak, ama Türkçe deseydik değerli kitaplar ne olurdu? Özne olurdu. Nadire ise haber olurdu. Üçte küretül midrabi riyadatün müselliyetün. Evet, ikisinin birden geçtiği bir örnek. Burada isim tamlaması görüyoruz. Burada sıfat tamlaması görüyoruz. İsim tamlamasının muzafine yani tamlayan ve sıfat tamlamasının sıfat ögesini iptal ettiğim zaman küratü müpteda, riyada ise haber olarak karşımıza geliyor. Dörtte el melabisül vasiatü mürihatün. Evet, geniş elbiseler ve sıfatı çizdim. El melabis müpteda, müriha ise haber olarak karşıma geliyor. Beş, cemi'un nasi suadâ'u fi yevmil id. Evet, tüm insanlar bayram günü mutludur. Evet, yine isim tamlaması tamlayan ögesini siliyorum. Cemi' müpteda, kimler nedir? Haber veriyor, mutludurlar, haber. Tabi cümledeki harfi cerli e, veyahut da zaman, mekan bildiren şeyler de burada e, öge, temel öge kapsamının dışında kaldığını da görüyorsunuz. Altıda ennevmü ba'del ekli darun. Evet, uyku zararlıdır. Asıl vermek istenen mesaj bu. Bu ise cümleyi zenginleştiren zamansal bir öge. Bu müpteda veyahut da haber olmuyor. İleride bunların e, irabında yapacağız. Yedide amilül masna'i neşitun. Evet, fabrika çalışanı aktiftir. Amil, müpteda, neşit ise haber olarak karşımıza geliyor. Sekizde Zeydanu laibun meşhur. E, Zeydan müpteda, laibun meşhur derken laib haber oluyor. Burası haber sayılmıyor. Meşhur. Evet, bu şekilde bu alıştırmayı da sonlandırmış oluyoruz. Burada ise da' mübteden münasiben fil fara, boşluğa uygun bir müpteda koy demiş. Seminun. Evet, şişmandırlar. El atfalu seminun olabilir. Evet, bunları uygun bir şekilde tamamlıyoruz. Müpteda getirerek uyum kurallarına ve irabına dikkat ederek. Evet, diğerinde ise tam tersi. Bu sefer müptedalar veriliyor. Haber isteniyor. Mesela es-seyyaratani kaviyetani. Evet. Bu ikili olduğu için ikili yaptım. Müennes olduğu için müennes yaptım. İrabına dikkat ettim ve cevapladım. Bu şekilde diğerlerini yapabilirsiniz. Da'il fa'ile mimma beyne kavsen fil ferâ demiş. Evet, burada uygun faili koymamız isteniyor. Bir, üşahidü nokta nokta mübarat küretül kadem. Futbol maçını kim izler? Evet, burada bir bayan olduğu için elenir. Adnane irabından elenir. Fetha koymuş. Ahmet doğru cevap olarak getirebiliriz. İkide ise etkane iyi yaptığı nokta nokta neyi sınaatel varaki bi sür'atin. Evet, kağıt üretimini iyi yaptı. Kim yapabilir? Etkan erkek olduğu için el mer'e olmaz. El ricali kesra gelmiş. Bu da olmaz. Dolayısıyla el arabu, evet, kağıt üretimini hızlı bir şekilde yaptı diyebiliyoruz. Üçte ise tetemeyyezü nokta nokta bi cibalihil mutillete alel bahri. Denize nazır dağlarıyla nokta nokta yer ön plana çıkmaktadır. Evet, tetemeyyezü burada müennes bir kelime arayacağız. Aynı zamanda fail arayacağız. El medinete fetha aldığı için elenir. Ee, Es-sahra'ı ve Lübnanü kelimeleri var arkadaşlar. Ee, burada e, şunu diyebiliriz. Es-sahra'ı tabi mana yönüyle eleyebiliyoruz. Ee, çöl demiş. Tabi sahra aynı zamanda müzekker olarak değerlendiriyoruz. Oradan eleyebiliriz. Diyebilirsiniz çöl. E, çölün dağları biraz saçma olur. E, tabii Lübnan arkadaşlar, devleti Lübnan anlamında müennes bir kelime. Aynı zamanda e, mana olarak da uyuyor Lübnan diyoruz. Dörtte ise yadurru zarar verir nokta nokta neye? İnsan vücuduna. Evet, burada duhan, sigara, duman zarar verebilir ama fetha gelmiş. Taam, evet, bu da fetha gelmiş. Dolayısıyla sigara içmek, etedhinu e, fail olarak bunu seçebiliriz. Evet, burada ise eş anlamlılar istenmiş. Dahmun, kebirun, kocaman, devasa, hikaye kıssa, kasiye sert, Sulp, o da sert. Sirval, pantolon, bintal. Mihne, meslek, amel. Yerbahu kazanıyor, yefuzu kazanıyor şeklinde eş anlamlı kelimeleri buluyoruz. Burada ise e'rif ma tahtehu hat fil cümel ate demiş. Es-suku muzdahimun isim cümlesine örnek vermiş. İsimle başladığı için ilk isimimiz müpteda oluyor. Müptedalar mansup, mecrur, meczum değildir. Merfudur. Evet, müfret olduğu için de merfu bir damme şeklinde yapıyoruz. Muzdahim ise haberi, haberler de merfudur. Aynı şekilde haber merfu bir damme şeklinde yapıyoruz. İkide ise ba'a Umeru el halibe. Evet, burada fiil cümlesi görüyorum. Fiil cümlesinde müpteda yoktur. Fail vardır. Fail de aynı müpteda haberde olduğu gibi merfu bir damme olarak karşımıza geliyor. Diğer bir alıştırmada ise rattibil kelimatil ate fil cümelin müfide demiş. Karışık kelimeleri düzenli hale getiriyoruz. Buna göre ba'du ba'dun nas bazı insanlar ye'kulune yerler bil idanil haşebiyye tahta çubuklarla diye biliyoruz. Ki de ise e, yastati'u el cemelü cemel yapabilir. Ney? En ye'küle yiyebilir. E, el eşvak dikenleri, el kasiye sert dikenleri ne yapabilir? Yiyebilir diyoruz. Üçte ise uhibbu severim en ebduve görünmeyi bir mazharin enik şık bir şekilde emame estikaya arkadaşlarım önünde şık görünmeyi severim şeklinde yapıyoruz. Dörtte ise la na'rifu bilmiyoruz. Mete ne zaman teallemel insan insan öğrendi. Sına'ate zücac yani cam üretimini ne zaman yaptığını bilmiyoruz şeklinde yapıyor. Burada da arkadaşlar verilen kelimelerden cümle oluşturuyoruz. Sahnun tabak, harara sıcaklık, gazir sağanak, timsal heykel, sefine gemi, enik şık, etkana iyi yapmak, el aşağı ise akşam yemeği olarak değerlendirebiliriz. Evet, bu şekilde e, genel alıştırmalarımızı bitirmiş oluyoruz. Allah'a emanet olun.